Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile seslerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup siz sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışık oyuncusu Barış Ardıç'tan yepyeni görüntüler geldi. Ardıç'ın yeni görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. to cut them.